Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Mert var. Mert Başkan, gördüğünüz gibi Mert var yanımda. Arkadaşlar, yalnız ben bugün şu ücretsiz kutuyu açtım. Şuradaki Ender Savaşçı'yı almak yerine burada bana Rosa çıktı. O yüzden çok ballıyım yani. Rosa'yı da çıkarttık. Yani Ender çıkma ihtimali 2 tane. Evet arkadaşlar, şimdi çift hesaplaşma oynayacağız Mert'le. Ben yine Shelly oynayacağım. Hadi hazır ver.
İnşallah yenilmez.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım. İlk maçımızı oynayacağız. Haydi bakalım. Bismillah. Dur. Manyaklık zamanı. Evet, enerjiyi galiba bir adet güç kutusu için şey yaptım.
Hemen.
Mert öldü. Niye öldün?
Kaç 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 kaç. İşte kadın.
Oho, 35 can.
Ege Ege.
35 can.
Ne olsun? Bence kutuları açalım oradaki.
Hayır.
Arkadaşlar kutuları açalım mı? Yorumları yazın.
Yazmayın, açmayacağız.
Ona göre
Ya da arkadaşlar bu videoda 6. kademeye gelip açacağım. Ben de artık dayanamıyorum yani.
aynen
Arkadaşlar bir de şurada kolt savaşçımız var.
koltuğu var.
Koltuğumuz var. Koltuk altımız bizim gururumuz. Kolt var.
Bu arada Ege'nin ikinci hesabı, yani birinci hesabı, dördüncü hesabı ama yani birinci hesabı 10.000 kupa ve ben de 10.000 kupayım.
Hayır. 4. hesabım. <laughs> 11.000'e çok az kaldı arkadaşlar. Bugün normalde 11.000 kupa olacaktım ama
Evet, bugün de oluruz. Bugün belki olur yine.
evet, bugün onun da videosunu belki atabilirim.
Evet. Şu 6. kademeye gelelim. Bu maç son maç herhalde.
Aynen, bu maçtan sonra garanti.
Şurada. Ya bütün YouTube'a rezil olacağım şimdi ya. İki maçtır ölüyorum.
Mert Başkan YouTube'a rezil oldu.
<laughs>
Show Haber.
<laughs> Ölüp duruyoruz. Jeton da vermedi. Dur.
Jeton da vermedi. Kaç oldu?
Tamam.
194, tamam yaparız.
Hadi.
Yaparız şimdi.
Bence pusarak oynayalım ya.
Pus.
Dalmayalım, pusalım. Değil mi arkadaşlar yani? Pusmak önemlidir. Pusmak adamdır, gerisi yalandır.
Yok, bence adamlık değildir. Ben 10.000 kupayım yani. 8 bit aldığıma bakmayın.
Evet arkadaşlar, Mert de 10.600
666 kupa.
10.666 kupa.
Gerçekten ama. Da yükseldim herhalde. En son öyleydim baktım ben. Ya da düştüm. Ya şu
Dur, dalma dalma dalma.
Mert Başkan YouTube'a rezil oldu.
Kaç Mert.
<laughs> Ya yine rezil oldu. Ben eksi yiyorum ya, dur. Eksi yiyeceğim benim. 327 kupaya düştü.
Arkadaşlar şimdi Mert'e efsane bir savaşçısı olan hangi karakteri seçsem, çok karakter var. El Primo'yu seçtiriyorum.
Alevli ateşli.
Alevli ateş aldı. Alevli atış.
Atlayış atlayış.
Alevli atlayış benim de kafa gitti.
Meteor hızını alacaktım ya.
Ama meteor hızı ne işe yarayacak?
Ultini attıktan sonra çok hızlı yapıyor. Böyle kaçabiliyorsun yani.
El Primo ile sanki kaçacaksın. Dalma dalma dalma. Pus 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 pus.
Ya takım arkadaşıymış. Bak ifşa. İfşa 8 bit. İfşa gel. Var mısın lan? <laughs>
Ben beleşe enerjimi aldım.
Buradan Yiğit Ruşen şeyine de abone olursanız sevinirim.
Evet. O kanala da abone olun. Mert, senin kanalın ne?
Yok, benim kanalım yok. Garibanım ben. Yiğit Yılmaz Ruşen yazın çıkıyor.
Evet arkadaşlar, ona da abone olabilirsiniz. O da benim arkadaşımdır.
Gerisi yalandır. 3 takım kaldı.
Neye gerisi yalan?
Dur dur dur, neyse neyse.
Kaç kaç, pus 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 Mert, pus.
Ya neyine pusayım? Pus! Pus! Pus diyorsun hep. Başka bir şey demiyorsun. Telefonu kıracağım. Çok sinirlendim.
<laughs> Telefonla oyna. He, o telefon.
Telefon kırıldı.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Mert'in telefonu kıracağım <laughs> dediğine bakmayın siz.
<laughs> Telefon alerjim var.
Çünkü tabletten oynuyor.
Oyuncak telefon, oyuncak. Ben de yapma. Görüşürüz lan. Arkadaşlar burada benim bir mirasım var ve bu mirası benim kullanmam gerekiyor. Bay bay. Bay.
<laughs> Mert gel, tamam, dur, kutuları açıyoruz.
Lan kutuları açacağım.
Evet arkadaşlar, kutuları açıyoruz.
Ben de açacağım. Ben açacağım. Ben açacağım.
Tamam bir bekle, jetonumu alayım.
Sen emin misin kayıt yaptığına?
Evet kayıttayım. Bak.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kupa yolundan başlıyoruz.
Ben açacağım. Ben açacağım. Hepsini ben açacağım.
Şuradaki savaş kutusunu bir ilk önce açalım.
Bismillah. Ver.
Bir şey çıkmadı.
Ver.
Ve buradan koltuğu alıyoruz.
Karakter çıktı. Allah. Karakter çıktı.
<laughs> Koltuğu buradan alıyoruz.
Karakter çıktı. Colt çıktı.
Burada 200 jeton var. Bir de buradan savaş topunu açalım.
Savaş topunu açtı. Ver. Tamam, Brawl Pass ben açayım.
Hayır bir dakika.
Ver, Brawl Pass ben açacağım. İlkini sen aç.
Ya bir dakika.
İlkini sen aç.
Evet arkadaşlar, savaş kutusunu açtık.
Sonra bana ver.
Bir şey çıkmadı.
Sonra bana ver. Arkadaşlar şimdi ben de
Evet, büyük kutuyu açsın Mert.
Tomar 707. Hiçbir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. 10 elmas. Hayır ben açacağım.
Hayır ben aç.
Sen kupayı sen açmıştın. Hiçbir şey çıkmadı zaten. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Bak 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 bak.
Evet, duamızı da okuduk.
Taktiği görün bak. Taktiği görün bak. Bak taktiği görün siz bak. Tak ne istiyorsun kardeşim?
Leon.
Leon değil. Poco. Poco. Poco.
Ya Poco.
Poco zaten. <laughs>
Hayır, Poco istemiyorum. Bak.
Ve şimdi geliyoruz buradan. Poco'nun üstüne tıklıyoruz. Nerede Poco? Poco, Poco. Heh.
Ya şurada.
Poco.
Hayır, Poco istemiyorum. Poco istemiyorum.
Taktik işe yaradı.
Bir şey çıkmadı.
Hayır yaradı ya. Ben zaten bir şey çıkmasın tarihi taktiği yaptım. Ondan arkadaşlar taktiğim işe yaradı.
Evet arkadaşlar.
Siz de yapın. Karakter çıkmasını istemiyorsanız lütfen bunu yapın. Hadi. Devam ediyor muyuz?
Evet, biraz daha kasalım.
Aa, doğru.
Bir dakika. Burada bir yazıyor. Ha, Colt geldi.
Colt yazdı. Colt çıktı. Colt çıkardı.
Şu karakterlerimizi de bir yükseltelim arkadaşlar.
Çok eziksin sen. Çok eziksin. Arkadaşlar buna like atmayın. Yiğit Yılmaz bunu sana ya like atın.
Bu Evet arkadaşlar.
Bu o izliyorsa
Bu daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan beğen butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
az
Bay bay.
sonra mega kutu şeyi de gelecek. Bye bye.
Evet, az sonra belki mega kutu videosu da gelebilir. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.